Teşekkürler Ömer Saraç, sana ve konuklarına yayınlar dileyelim. Trabzonspor, aslında senin söylediğin son cümleyle başlayalım. Bugün kapalı gişe olacak mı? Aslında herkesin merakla beklediği soru yaklaşık 3-4 saat sonra cevap bulacak ama şu an itibariyle halen bilet satışlarının devam ettiğini söyleyelim. Ancak şöyle bir farklılık olacak. Daha önceki maçlarda tribünü doldurma noktasında ciddi bir sorun yaşadı Trabzonspor. Bilet fiyatlarında yapılan ciddi indirimden sonra bugün maça yoğun ilgisi var Bordo Mavili taraftarların. Şu an halen satış devam ediyor ama yaklaşık bir %70-75'lik oranın tükendiğini söyleyelim. Belki maç saatine kadar bu sayı biraz daha artacak gibi gözüküyor. Bu da sezonun en yüksek doluluk oranına denk gelecek aslında. Biraz önce Trabzonspor Kulübü'nden de hem saha zeminiyle hem de maç saatindeki hava durumuyla alakalı paylaşımlar yapıldı. Maça gelecek olan taraftarlara biz de bir uyarıda bulunalım. Gündüz tabii hava sıcaktı. Havanın kararmasıyla birlikte biraz daha serinlik geldiğini, maç saatinde hafif de olsa bir yağış beklendiğini de söyleyelim. Trabzonspor cephesine gelecek olursak bu karşılaşma öncesi bu arada Mavili takımda genç oyuncu Salih Malkoçoğlu dışında eksik oyuncu bulunmuyor. Anthony Nwakaeme'nin de lisansı çıkartılmadığı için bu karşılaşmada forma giyemeyecek. Şöyle bir muhtemel 11 bekliyoruz Trabzonspor'da. Kalede Andre Onana, savunmanın sağında Pina, stoperde Savic, Batagov ikilisi, sol bekte Mustafa Eskihellaç'ı bekliyoruz. Orta sahada Folcarelli, Kristo Olay ikilisini birlikte oynayacağını tahmin ediyoruz. Sağ tarafta Zubkov, solda Augusto, en uç noktada da Onuachu'yu bekliyoruz. Ama Fatih Hoca kazanan takımı bozmamayı tercih ederse yine Muçi yerine Okay Yokuşlu'yu orta sahada, Zubkov yerine de Olaigbe'yi kanatta görebiliriz. Hatta belki biraz daha formasyon değişikliğine gidip Augusto'yu Onuachu'nun biraz daha yanında görevlendirip çift forvetli bir sistemde tercih edebilir. Zaman zaman bu tarz değişiklikleri yaptığını görüyoruz Fatih Hoca'nın maçtan maça farklı formasyonlar denediği de olabiliyor. Konuk ekibe gelecek olursak onlar da yeni teknik adamları Orhan Ak'la birlikte çıktıkları ilk karşılaşmayı kazandılar. Aslında Orhan Ak Trabzonspor camiasına uzak bir isim değil. Hem burada yardımcı teknik adamlık hem de kısa süreliğinde de olsa teknik adamlık görevini yürütmüş bir isim. O da ilk maçını kazandı. Trabzon deplasmanından puan ya da puanlar çıkartmak adına bugün sahada olacak ekibiyle birlikte, futbolcularıyla birlikte. Bugün ayrıca Trabzonspor'da Divan Genel Kurulu da vardı Ömer Saraç. Burada Trabzonspor Kulübü'nün maddi durumu, ekonomik yapısıyla alakalı kulüp başkanı Ertuğrul Doğan tarafından açıklamalar da yapıldı. Kulübün borcunun özellikle Uğurcan Çakır'ın satışıyla gelen rakamla birlikte 2,5 milyar TL seviyelerinde olduğunu söyledi ve gelecek sezon hatta devre arasındaki transfer çalışmalarıyla alakalı olarak da biz hem yetiştiren hem de oyuncu satışıyla kazanan bir kulüp olacağız diyerek aslında transfer politikasının Trabzonspor adına biraz daha değiştiğinin de sinyallerini verdi. Devre arası ve sezon sonu için birçok oyuncunun adı transferde de anılıyordu. Belli ki eğer beklenilen rakamlar gelirse burada ayrılık İhtimalleri de ortaya çıkacak. Ayrıca yine genç oyuncu ağırlıklı bir transfer politikasına da girişecek Trabzonspor Kulübü, en azından Başkan Ertuğrul Doğan açıklamalarıyla bu yolda bir strateji izleneceğini söyleyebiliriz. Son olarak kulübün faaliyetleriyle alakalı önümüzdeki günlerde kulübe kalıcı gelirler getirilmesi noktasında atılan adımlarla ilgili olarak da hem şu an bulunduğumuz stadyum çevresindeki alanların kullanılması hem de farklı projelerin kazandırılması noktasında da önemli adımlar atılacağını da belirtti. Eğer Trabzon'dan bir sorunuz yoksa ben kameraman arkadaşım Özgür Özdemir'le birlikte sözü size bırakayım Ömer Saraç. Ama sanırım Selahattin abi yine bir şeyler soracaktır diye tahmin de ediyorum açıkçası.
Yunus Emre Sel teşekkürler. Selahattin abi hemen sorayım. Selahattin abi bu saat diliminde mi sorarsın, sonra mı sorarsın?
Sonra sorayım ya.
Peki. Sonra soracakmış soruyu Selahattin abi ama bir soru gelecek stüdyodan.
Sağ olsun.
Biz zaten Trabzon'a ve sana bağlanmaya devam edeceğiz. Teşekkürler diyelim şimdilik. Peki.
Teşekkürler.
Yunus Emre Sel'e teşekkürler. Yine keyifli bir bağlantıydı. Senden soru bekliyor Selahattin abi.
Yok, senden de hadi soru sorulsa daha iyi olur alt yazısını görünce soru dedim. Yoksa bizde soru çok. Bir dahaki dilimde sorarız, daha iyi olur.
Soru sorulsun tabii. Önemli olan sorun olmasın.
Yayınların ikinci dilimleri pek zevkli geçer. O yüzden ikinci dilime bıraktım yani. 3 dilim yapacağız bugün değil mi?
Abi bu şey gibi oldu. Tedesco'nun ilk sezonu iyi, ikinci sezonu sıkıntılı gibi oldu. <laughs> Konuşacağız tabii. Çok fazla şey konuşacağız. Kocaelispor Alanyaspor maçında 5 dakika geride kaldı değerli izleyenler ki maçla ilgili gelişmeler oldukça biz de aktarmaya devam edeceğiz. Diyelim biz günün maçını konuşmaya başlayalım. Selahattin abi seninle devam edelim. Trabzonspor Galatasaray maçından önce önemli bir maça çıkacak. Eyüpspor'da da hoca değişikliğinden sonra geçen hafta çok ciddi bir reaksiyon. Yani hem oyun olarak hem istatistik olarak hem skor olarak Eyüpspor iyi bir maçı geride bırakarak kazandı Kasımpaşa karşısında. Bugün Trabzonspor'da <clears throat> yani belki tam kapasite değil ama tam kapasiteye yakın bir seyircinin karşısında maçın oynanması bekleniyor. İyi, keyifli bir maç bizleri bekliyor diyebiliriz. Sen nasıl bir maç bekliyorsun?
Ya Eyüp'ün geçen seneki Arda Turan'la yaptığı çıkış hepimizin belleğinde bir iz bıraktı. Bu sene geçen sene bıraktığı yerden devam ettiğini söyleyemeyiz Eyüp'ün. Selçuk Hoca ile başladılar. Şanssızlıkları da oldu filan ama Eyüp'ün iyi bir oyuncu kadrosu var. Bunu inkar etmeden, buna göz ardı etmeden değerlendirmeleri ona göre yapmak lazım. Yani İstanbul'un üç büyüğünün dışındaki takımların çok özgül ağırlığı olmuyor ligimizde biliyorsun. Cami olarak söylüyorum bunu. Ve ben hak ettikleri, yaptıkları doğru işlerin karşılığı olan Hak ettiği ilgileri de görmediklerini düşünüyorum ve kaçınılmaz olarak da uzun vadede hiçbir futbol severin hayalini kurduğu Türkiye Süper Ligi'nde yerlerinin olmadığını düşünüyorum. Düşünüyorum dediğim bunu tespit olarak söylüyorum. Genellikle genel düşünce budur futbol severlerde. Ama doğru işler yapıyorlar futbol adına ve bunun çok karşılığının göremiyor olmaları da bir hüznün habercisi de olabiliyor bizim için de. Ben de zaman zaman gerek Eyüp, gerek Kasımpaşa, gerek Başakşehir doğru yaptığı işlerin çok karşılığını gördüklerini düşünmüyorum. Bunu niye söylüyorum? Yani şimdi Trabzonspor kağıt üzerinde ağır favori olarak görünüyor Eyüp'e karşı. Aslında takımların birikimleri, oyuncu kadroları, gelenekleri hepsini bir araya getirip bir değerlendirme yaptığında o kadar da ağır bir favori olmaması gerektiğini düşünüyorum Trabzonspor'un. Elbette ki kendi sahasında oynadığı her oyunun favorisidir Trabzonspor. Ama öyle çünkü sosyal alanımızda insanların bizim işgal ettiğimiz yere bakarak bütün skorları öngörebileceğimizi zannediyorlar. Ne olur 3 atar mı, 5 atar mı, üst oynayalım mı, böyle bir beklentimiz olsun mu filan.
Ha, öyle olsa ben burada program sunuyor olmazdım. Muhtemelen çok daha böyle havadar güneşli bir yerde hayatıma <laughs> devam ediyor olurdum bütün skorları biliyor olsaydım.
Yani hepimiz için geçerli bu. Bilmiyorum Taner'le Cem adına konuşmayayım da. <laughs> Toplumsal algının gerçeklikle eşgüdümlü olmadığını görüyoruz. Bugün Trabzonspor elbette bu maçın favorisi, kazanabilir. Kazanması kimseyi şaşırtmaz. Ama puan da kaybedebilir. Niye? Trabzonspor yeniden inşa sürecinde olan bir takım. Futbolu 70'li yılların geleneklerinden, alışkanlıklarından, olanaklarından sıyırıp yaşanan günün gerçeklikleriyle buluşturma noktasında Trabzonspor bence doğru bir adım attı sezon başında. Hatta biraz geç kalmış bir adımdır. Fatih Tekke aklıyla, birikimiyle, adamışlığıyla Trabzonspor'un, Trabzon'un vaat ettiklerini gerçekçi bir zeminde buluşturmayı denedi Trabzonspor. Ve bunun daha henüz bunu bir 3 yıllık, 5 yıllık bir planlama olarak düşünürsek, hadi 3 yıl diyelim. Daha 6. ayındayız. Trabzonspor muhtemeldir ki bu süreçte sayısız yol kazası yaşayacaktır. En baştan bu kazaları ne kadar fazla yaşarsa eksiklerin giderilmesi ve futbolun çağdaş dünyanın normları doğrultusunda yeniden üretilip değerlendirebilmesi için bunlar da aslında birer fırsattır. Bugünkü Eyüp oyununda yeniden inşa edilmiş genç adamlardan kurulu Trabzonspor kadrosunun çok tecrübeli bir kalecisi, çok atanı tutanı diyorum yani, tutanı çok tecrübeli, atanı şu an zaten ligin en çok gol atan oyuncusu. Onların etrafında genç adamlardan bir takım inşa ediyor Fatih Tekke ve bunu bir duvar inşası gibi düşün, tuğla tuğla yapıyor. Yani eğer bir tuğlayı oturttuğunda ondan emin olmuyorsa eğer, ondan vazgeçip onu görmezden gelip öteki tuğlayı inşasına başlamıyor Trabzonspor. Mutlaka Adının Trabzonspor olmasının dayattığı bir zorunlulukla aynı zamanda şampiyonluk mücadelesinin içinde olmak gibi, zirve yarışının içinde olmak gibi bir kaçınılmaz olgu da Trabzonspor'un peşinde. Fatih Tekke de hem bunu yapıp kaçınılmaz olarak skorları da alıp ama aynı zamanda ve daha da önemlisi Trabzonspor'a bir oyun inşa etme derdinde. Ben kendi adıma Trabzonspor'un bir oyun inşasının o yönde, o yolda atılacak adımların, alınacak mesafelerin bugünkü 3 puandan çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Ama elbette ki Trabzonspor'un Galatasaray'a karşı 4'te 4 yaparak çıkması, yani 5'te 5 hedefiyle bir maça çıkacak olması takımın moral motivasyon açısından çok önemlidir. Ve fakat şunu da unutmamak gerekiyor. Yine söylüyorum. Trabzonspor yeni inşa edilen bir takım. Galatasaray bugünkü oyunu saygısızlık gibi olmasın. Kazandığını varsayarak söylüyorum Eyüp oyununu. Galatasaray karşısına çıktığında da Trabzonspor oyunun favorisi olarak çıkmayacak. Gayet de doğal bir şeydir bu. Ama Trabzonspor kendi değerleriyle, kendi oyun felsefesiyle, kendi genetiğini ve coğrafi özelliklerini buluşturabildiği ölçüde çıktığı her oyunun zaten paydaşıdır. Öyle olduğu için Türk futbolunda bir devrim yapmıştır. O zihinsel arka planın sağladığı konfor alanıyla Trabzonspor hiç kimsenin karşısında, hiçbir rakibinin karşısında kendisini küçük görmemiştir. Belki büyük görme hatasına zaman zaman kapılmıştır ama asla Trabzonspor Liverpool'la da oynasa, Barcelona'yla da oynasa, Inter'le de oynasa Trabzonspor kendini küçük görmez. Trabzonspor her oyunun en az rakipleri kadar şansı olduğuna inanan bir arka planla çıkar sahaya. Bu yüzden şampiyon olmuştur. Bu yüzden Türk futbolunu devrim yapmıştır. Ve bu nedenle yeni bir devrime ihtiyacı olan Türk futbolunun tek şansı Trabzonspor'dur. Ve Fatih Tekke'dir. Fatih Tekke bir oyun inşa edebilirse ki ben edeceğine inanıyorum. Bu bütün takımlarımıza model olacaktır. Ve belki Galatasaray ile Fenerbahçe yüksek gelirlerinden dolayı 300-500 milyonluk takımlar kurarak Avrupa'da mücadele etme yanlışını, bana göre doğru değil bu. Devam ettireceklerdi paraları bitene kadar. Ama ondan sonrası için de Fatih Tekke oluşturabilirse eğer bir model, kendi kaynaklarını Avrupa'dan da alacağın elbette ki şeyi söylemiyoruz artık. Futbol çok değişti. Atletik Bilbao gibi sadece Bilbao'nun çocuklarıyla bir var olma mücadelesi verirsin. İşte Bilbao diyelim İspanya Ligi kurulalı bir ligden düşmeyen 3-4 takımdan biri. Ama Bilbao'nun bir İspanya Ligi şampiyonluk hedefi koymadığını biliyoruz. Trabzonspor ekstradan bir şampiyonluk hedefi koyduğu için Bilbao'dan fazlasını yapması gerekiyor. Bilbao'dan fazlası da Barcelona.
Barcelona da Trabzonspor'la benzer özellikler gösterir. Trabzonspor, Barcelona ve Bilbao karmasını eğer kendi değerleri üzerinden, o gerçekçi zemin üzerinden buluşturabilirse bambaşka bir model sunacak Türk futboluna ve Anadolu'nun her tarafından ben çok yetenekli çocuklar çıktığını biliyorum zaten. Yani diğer takımlarımız da o yola belki Fatih Tekke'nin açtığı yoldan gidecektir. Ve Türk futbolu açısından yeni bir devrime ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben. Görüyorum bunu. İnşallah işte Fatih Tekke bu takım inşasında başarılı olur. Yönetim bugün Sayın Başkanı ilk defa ben Divan Kurulu'ndaki konuşmasında Fatih Tekke'ye ve ekibine yönelik çok iştahlı ve içten bir kutlama ve haklarını teslim etme dilini kullandığını gördüm. O da önemli. Hep birlikte inşallah kazanan Türk futbolu olacak.
Evet, Trabzonspor Eyüpspor maçından başladık. Tünelin ucu Bilbao'ya kadar uzandı. Şimdi
Yani
devam edelim Taner seninle.
tutuyorum kendimi. Yoksa nerelere nerelere gideriz.
Gideriz abi, yani yol bizim.